Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve eşi hayranlarıyla görüş geçirdi arkadaşlar. Yepyeni fotoğrafları sizlere sunuyorum. Hayranları ile samimi fotoğraflarını sizlere aktarıyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani'ni hiç böyle görmemiştiniz. Murat Yıldırım ve İman Elbani bir A V M'de görüntüleri çekildi arkadaşlar. Şok görüntüleri sizlere sunuyorum. Murat Yıldırım ve eşinin A V M'de birbirine sarmaş dolmaş olan fotoğraflarını sizlere aktarıyorum arkadaşlar.